Şuna bakar mısın?
Hadi gelin bakalım.
Bir sürü anım canlandı. Bir ara yetmiş sekiz model bir Eldorado Borett'im vardı. Bu kaç model, yetmiş bir mi?
yetmiş iki.
Evet.
Vogue lastikler var. beş yüzlük bir motor.
Bunlar çok ağır arabalar ama çok da güçlüler. Bu sanki bir divan kullanıyormuşsun gibi bir şey.
Evet.
Bu güzel bir şey. O dönemde Lincoln'la Cadillac rekabet halindeydi ama herkes Cadillac'ların daha iyi olduğunu biliyordu. Her zaman lüks otomobil olarak bilindiler. Önden çekişli olduğu için yola daha iyi tutunuyordu ama en önemli özelliği döşemesinin düz olmasıydı. Bu herkesin ilgisini çekti. Evet, eskiden arabalar böyleydi işte. Elektronik tek bir parça bulamazsın. Sadece şarj motoru, ateşleme falan var. Evet, bu olağanüstü bir motor. Peki ne istiyorsun?
yedi bin civarında bir şey.
Sana üç bin yüz vereyim, fena para sayılmaz.
üç bin sekiz yüz verebilir misin?
Üç bin beş yüz olabilir.
üç bin altı yüz olsun.
Tamam peki.